ConnectProf ile birden fazla pazar yerinden gelen siparişlerinizi sadece bir panel üzerinden kontrol edebilirsiniz. Sol menüde bulunan siparişler sayfasını açınız. Siparişler sayfasının sol kısmında bulunan ayar butonundan gösterilmesini istediğiniz alanları seçebilir, gösterilmesini istemediğiniz alanın ise işaretlemesini kaldırabilirsiniz. Hesaplar butonundan her pazar yeri için ayrı hesap oluşturarak siparişlerinizi aktarabilirsiniz. Hesap oluşturmak için hesap ekle butonuna tıklayınız. Açılan pencerede hesap türü için ilgili pazar yeri seçimini yapınız. Hesap seçiminizden ise siparişinizin aktarılmasını istediğiniz hesabı bağladıktan sonra oluştura tıklayınız. Hesap oluşturma işleminden sonra hesaplar sayfasındaki oluşturmuş olduğunuz hesaptan içe aktar yapınız. Bu işlemden sonra siparişleriniz Connect Prof'a aktarılacaktır. Filtreleme butonundan gruplama, sipariş, hesap, adres ve fiyat filtrelemeleri yapabilirsiniz. Sipariş filtrelemesi ile sipariş durumu, tarih, son değişiklik ve aktarım durumu filtrelemelerini yapabilirsiniz. Hesap filtreleme alanından platform, hesap veya fatura durumu filtrelemelerini yapabilirsiniz. Eğer birden fazla Trendyol entegrasyonunuz varsa hesap seçerek ilgili hesabın siparişlerini görüntüleyebilirsiniz. Adres filtrelemeleri ile müşteri adresi, fatura adresi, kargo adresi, şehir ve ilçeleriyle filtreleme işlemi yapabilirsiniz. Fiyat filtrelemesi ile para birimi, toplam ve adedi ile ilgili filtreleme işlemi yapabilirsiniz. Siparişler alanındaki fatura özelliği ile e-fatura yazdırma, fatura yazdırma, kargo fişi yazdırma, fatura ayarı, fatura ve kargo fişi yapabilirsiniz. E-fatura yazdırmak için ConnectProf panelinden doğrudan oluşturulamamaktadır. Ancak JetOffice ön muhasebe programı ile entegre olarak e-fatura oluşturabilirsiniz. Siparişler alanındaki siparişi aktar ile siparişlerinizi manuel olarak aktarım yapabilirsiniz. Bu işlemi yapmadan önce aktarım ayarlarınızın eklenmesi gerekmektedir. Aktarım ayarları alanına tıkladıktan sonra manuel sipariş aktarımı kısmından yeni eşleme ekleye tıklayınız. Açılan pencerede pazar yeri ve hesap seçildikten sonra hedef entegrasyon seçeneklerini kaydediniz. Bu işlemden sonra manuel olarak siparişinizi aktarmak için siparişler sayfasından aktarmak istediğiniz siparişi seçilerek siparişi aktara tıklayınız. Aktarılacak entegrasyon ve sipariş durumu seçildikten sonra aktarıma başla butonuna tıklayarak siparişlerinizi aktarabilirsiniz. Aktarım ayarlarından manuel ve otomatik sipariş aktarımı ayarlarınızı yapabilirsiniz. Otomatik sipariş aktarımı lisansa bağlıdır. Otomatik sipariş aktarımınızı aktif ettikten sonra yeni kural ekle butonuna tıklayınız. Pazar yeri, entegrasyon ve hedef entegrasyon seçimi yaptıktan sonra kargo durumlarını eşlemeye tıklayınız. Açılan sayfada pazar yerinin süreçleri ve sizin T-Soft'ta aktarılırken onayladığınız sipariş süreçleriniz yer almaktadır. Bu alandan pazar yeri süreçleri ile T-Soft süreçlerini karşılaştırarak aktarılmasını istediğiniz şekilde düzenleme yapmanız gerekmektedir. Süreçlerinizi kaydettikten sonra eşlemeyi kaydete tıklayınız. JetOffice'e bağlan butonu ile birlikte JetOffice'e e-posta ve şifreniz ile giriş yapabilirsiniz. JetOffice hesabınız mevcut değilse hesap oluştura tıklayarak yeni hesap oluşturarak giriş yapabilirsiniz.
Siparişler sayfasında bulunan sipariş numarasına tıklayarak sipariş detaylarınızı görüntüleyebilirsiniz. Siparişler sayfasının sol köşesinde bulunan detaylar alanına tıklayarak müşteri bilgisi, kargo bilgileri, fatura bilgisi veya aktarılacak hesap bilgisine ulaşabilirsiniz. Siparişler alanında bulunan menü ile hızlı bir şekilde diğer sayfalara erişebilirsiniz.